Merhaba arkadaşlar. Hemen x eksi ikiyi sıfır eşitliyorum. <clears throat> X eşittir iki buluyorum. Yani P iki eşittir beş oluyor. X eksi biri sıfır eşitliyorum. X eşittir bir çıkıyor. P bir de buradan üç oluyor arkadaşlar. Yine burası ikinci dereceden biliyorsunuz. Px eşittir. Ee, bunu yazarken her videoda izah ediyorum. Bu sefer gerek görmedim. X eksi bir çarpı x eksi iki çarpı bölüm polinomumuz bx artı ax artı b dedik. X yerine bir yazıyorum. P bir oluyor. Burası sıfır olduğu için gerisinin önemi yok. Burası a artı b oldu. P birin değeri bu durumda üçe eşit oldu. Yani a artı b eşittir üç. Diğer taraftan bir de ikiyi yazalım. iki yazdığımızda da iki eksi bir çarpı iki eksi iki çarpı. Şimdi burası sıfır olduğu için diğerlerini yazmama gerek yok. Burası da iki a artı b oldu. O halde iki a artı b de beşe eşit oldu. Yukarıdaki eşitliği eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak b'ler gidecek. A eşittir iki. Yerine koyduğumuzda buradaki denklemde iki artı b eşittir üç. B de bir çıkacak. A iki, B bir, kalana ax artı b demiştik. Bu durumda kalanımız iki x artı bir olur.